Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bu güzel modelin yapılışını göstermeye çalışacağım. Modelimize başlamadan önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zil işaretine de tıklarsanız paylaştığım bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Böylece güzel modellerimizi de kaçırmamış olursunuz. Eğer modellerimi beğeniyorsanız beğen butonuna tıklayarak bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim. Öncelikle dağlarımızı oluşturacağız. Daha sonra da üzerindeki modelimizi yaparak tamamlayacağız. Dağımızı oluşturmak için 3 tane zürafa yapıyoruz. Hemen yapmaya başlayalım. 1, 2 ve 3. Hemen baştaki zürafaya batarak buradan geri dönüyorum. Ortadaki zürafaya batıyorum. Sondaki zürafaya batıyorum. Tekrar baştaki zürafaya batıp buradan geri dönüyorum. Hemen bir sonraki zürafaya batıyorum. Zürafa sayım bir tane kaldı. Yapmış olduğum zürafaya batıp tepesine düğüm atıyorum. Bir sonraki zürafaya batarak buradan aşağıya iniyorum. Bu şekilde dağımı yapmış oldum. Aynı işlemi tekrarlıyorum. Buraya 3 tane zürafa yapıyorum. Baştaki zürafaya batarak buradan geri dönüyorum. Hemen bir sonraki zürafaya battım. Sondaki zürafaya battım. Baştaki zürafaya batarak tekrar geri döndüm.
Hemen yanındaki zürafaya battım. Yapmış olduğum zürafaya batarak tepesine düğüm atıyorum. Hemen bir sonraki zürafaya batıp buradan aşağıya iniyorum. Bu şekilde dağlarımı yaparak tamamlayacağım arkadaşlar. Dağlarımı yaparak tamamladım arkadaşlar. Şimdi üzerindeki modelimizi uygulayarak tamamlayalım. İki model arasında bir tane dağ bıraktım. Bana gönderilen resimde de bir tane dağ bırakılmıştı bu şekilde. Şimdi arasında bir tane daha bırakarak hemen ikinci dağımın üzerine iğnemi batıp buraya düğümümü atıyorum. 3 tane pırpır yaparak başlıyorum. Bu büyüklükte 1, 2, tekrar batıyorum ve 3. Buraya 3 tane pırpırımı yaptım. Şimdi oyamı çeviriyorum. Dilerseniz çevirmeden de çalışabilirsiniz. Şimdi baştaki pırpırıma batarak buraya bir yuva oluşturuyorum. Bu büyüklükte buraya birinci yuvamı yaptım. Hemen ortadaki pırpırıma batıyorum. Hemen buraya ikinci yuvamı yaptım. Üçüncü pırpırıma batıyorum. Buraya üçüncü yuvamı da yapmış oldum. Şimdi hemen dördüncü yuvamızı yapmak için pırpırı yaparken başlamış olduğumuz ipin içine batıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde buraya yuvamı yapmış oldum. 4 tane yuvamız oldu. Şimdi oyamın düz yüzünü çeviriyorum. Hemen yuvamın içine batarak önce buraya boş bir düğüm atıyorum.
Ve sık iğne yapmaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, bir tane daha yapıyorum ve 8. Yuvamın içine 8 tane sık iğne sığdı arkadaşlar. Yuvanızın büyüklüğüne göre bu sayı değişebilir. Hemen bir sonraki yuvama batarak geçişimi yapıyorum. Bu şekilde geçişimi yaptım. Buraya 2 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2 ve buraya pırpır yapıyorum. Bu büyüklükte 1, 2, bir tane daha yapıyorum ve 3. 3 tane pırpırımı yaptım. Tekrar buraya 2 tane sık iğne yapıyorum. 1 ve 2. Hemen bir sonraki yuvama batarak geçişimi yapıyorum. Yine buraya ikinci yuvamda olduğu gibi 2 tane sık iğne yaparak başlıyorum. Ve buraya yine 3 tane pırpır yapıyorum. İkinci pırpırımı yaptım.
Üçüncü pırpırımı da yaparak tamamladım. Şimdi buraya iki tane sık iğne yapıyorum. 1 ve 2. Üzerini bu şekilde tamamlamış oldum. Hemen son yuvamın içine batarak geçişimi yapıyorum. Ve buraya da 8-9 tane kadar sık iğne yapıyorum. 2 3 4 5 6 7 8 tane sık iğnemi yaptım. Şimdi buradaki ipimin içine batarak burayı birleştiriyorum. Dilerseniz batmadan da ipinizi koparabilirsiniz. Bu şekilde üzerini tamamlamış oldum arkadaşlar. Diğerlerini de yaparak tamamlayacağım. Diğerlerini de yaparak tamamladım arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde tamam oldu. Şimdiden bu modeli deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda buluşmak dileğiyle sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.